Nereleri çizmiş gösterir misiniz bize?
Aracımın ön kapısı, arka kapısı ve çamurluk kısmında çizikler var. Derin. Tabii arttırarak alıyorsun şu süreçte. Bu zorluklarla aldım. Diş tırnak arttırarak alınıyor. Yani bir şey kolay elde edilmiyor. Bir malı alırken çok kolay alamıyorsun. Diş tırnak arttırarak aldım. Yani çok şaşırdım açıkçası. Bu tür kasıtlı yapılan bir şeyin anlam veremiyorum açıkçası. Ben pandemi süreciydi. Alışveriş yapmak için markete gidecektim. Aşağıya indiğimde araçtan poşet alacaktım. Bir baktım arka çamurlu kısmında çizik olduğunu fark ettim. Hani garajda olacağını açıkçası düşünmedim. Hani önceden farklı bir yerlerde olmuştur diye düşündüm. Çok da umursamadım açıkçası. Daha sonrasında akşam üzeri tekrar bahçeye indiğimde çocuklarla aracın farklı yerlerinde çizikler olduğunu fark ettim. Yani çok şaşırdım. Hani bir yere gitmediğim yerde hani niye dedim bu çizikler var. O zaman kamera görüntüsünü izlemek istedim. Kamera görüntüsünü izlediğimde alt komşum olan kişinin sabah ve akşam olmak üzere iki kez aracımı çizdiğini fark ettim. Bu görüntülerle de zaten karakola suç duyurusunda bulundum.
Yani ben bir an önce suçlu elini kolunu sallaya sallaya her gün apartmana girip çıkıyor ve benimle karşılaşıyor. Ve bunun sonucunda sırf gıcıklık olsun diye balkondan çiğ yumurtalar fırlatılıyor. Yani ne akla hizmetse onu da <laughs> anlamış değilim açıkçası. Yani acaba diyorum ki yani kesinlikle beni tahrik etmek için yapılan şeyler bunlar. Tahrik ediliyorum. 2 aydan beri ben hiçbir sonuç elde edememişim. Yani ben bir vatandaş olarak bu kişinin en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Ben suçlunun cezasını çekmesini istiyorum bir an önce. Yani kişilerin faturalarına zarar vererek, ondan sonra onu bunu yırtarak, çocukların üzerine garaja hızlı araç sürerek kişilere zarar verdiğini gördüm de biliyorum da ama kayıtlı olarak elimde bulunan tek suç bu. Ev alma komşu al diye atalarımız boşuna söylememişler. Aynen bu olay benim başıma geldi. İnan edin şu anda apartmanda oturmak, bu tür kişilerle oturmak beni çok rahatsız ediyor.